Merhaba arkadaşlar. Tuna Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Vine izleyeceğiz. Ataberk Doğan'ın Vine'larından. E, gülmeme kapışması yapacağız. Yani challenge yapacağız.
Gülmeme cezalı.
E, tokat cezalı bir yarışma olacak bu. Eğer hazırsanız başlayalım.
Tuvalet nerede? Ee, ablacığım bizim tuvalet bozuldu da kedinin kumu var orada abla, sen ona sıç, ben alacağım kürekle sonra onu.
Ya canım sen niye her şeyden kavga çıkarıyorsun ya? Ulan sana kıymet versek amına koyar kıyamete çevirirsin psikopat.
Bu yemeğe puanım
Pardon.
İkimiz de birbirimize atacağız arkadaşlar. Çünkü ikimiz de güldük. Önce o atsın.
Değil mi?
Sen.
Önce ben.
<laughs> Atıyorum arkadaşlar.
Oo.
Bu biraz ağır, bu biraz ağır oldu başlangıç için ama kusura bakmayın.
Gel bakayım, gel bakayım.
Ay.
Elini çektim. Arkadaşlar görüntü olmadığı için hepinizden özür diliyoruz. Ee, yakında facecam'le video gelebilir. Çok yakın.
Şu anda benim numara yaptığımızı düşünüyor olabilirsiniz ama şu anda ben acı çekiyorum. Evet.
Benim yanağım şu an kızardı. Hatta aynaya bakıyorum. Yanağım kızarmış durumda. Elimin izi çıktı.
Neyse devam edelim.
Tanıyamadı yemeğini.
Kendi hemen tanıyamadı. Gece yatarken kocayı nasıl tanıyacak? on altı yaşındaki kıza yazmış Twitter'a, biz de tükendik be kardeşim de. Ama pezevenk dinozor musun sen? Hayat daha yeni başlıyor. Dur bak. Hocam ben doksan bir yılında Beşiktaş Fener maçında o top
<laughs> Of ben hepsine gülüyoruz yani tutamadık ağzımızı. Neyse yine aynısını yaptı.
Allah'ım şu diğer yanağım atayım. Oh.
Yavaş.
Elimin tersiyle vurdum.
Yavaş. Ay. Oh. Bu biraz ağır oldu. Bir dakika bungulda.
Niye bir daha vuruyorsun ya?
Neyse devam ediyoruz.
çizgi geçti mi geçmedi mi?
Bak lan dalgana.
Ya olur mu be? Benim babam on numara insan. Sor dedeme.
Babanın amına koy.
Yani şimdi İngilizce biraz farklı tabi. Mesela I go to school. Okula gidiyorum. I ben go okula, school'da gidiyorum demek. To fazlalık. Ayşegül ne yapıyorsun kız? Ulan.
<laughs> Yine beraber güldük. Artık çenemi tutmam lazım.
Ay sen, ben gülünce sen de bana güldün.
Bundan sonra çok dikkatli olacağım. Neyse birbirimize atıyoruz.
Senin bana atman lazım. Hadi.
Aslında orası da doğru.
Hadi evet.
Ee, yani ben onu atıyorum.
Ben ilk ön güldüm. Aa. Oo. Oo yanıyor.
Neyse devam.
Kocaman olduk koş eve sidikli. Bu bana da söyle erotik kanalları izlerken perdeyi çeksin, görüyor mu onu ayıp. Kızım kirli sakal erken makyajdır dediniz şimdi
Oh.
Erotik derken anladınız arkadaşlar. Neyse sapıklar.
Şimdi o bana atıyor. Bu tarafa. Hayır. Çok hızlı atıyorsun ya.
Devam.
Yanıyor.
herkes kirli sakal bırakıyor.
Devam.
Memleket El-Kaide kampına döndü ama. Acun abi İstanbul'dan katılayım beatbox yapacağım. Abi kaynana. Ateist misin? Aman. Baba Allah'tan da korkmuyor, hiç yüzü de kızarmıyor.
Abi parayı bulmamız lazım.
Ne yapacağız? Akvit bronzlaştırıcı jel. Tabii Fikret Başkanım dem babadan iyi ya. Nasıl çocuk yetiştirdiniz be canım?
Ya ama sen güldüğün için güldüm. Bu sayılmaz.
Tamam.
Bu sayılmaz. Aç bakayım şurayı yumuşatalım. Yumuşatıyoruz.
Hadi bunu attık.
<laughs>
Anlamadım ki. Uslu bir çocuk olursan göreceksin diyorum şirinleri. Sokayım şirinlere diyor bak. Vallahi durum böyle Ayşe. Yani yediğim salatada bile seni arıyorum. Ya bir hıyarın eksikliği bu kadar mı belli olur be canım?
Normalde. Haklısın anne, daha çok çalışacağım.
Anlamış değilim. Neden güldü anlamış değilim hala. Neyse vuralım biz.
Yediğim salça da seni arıyorum dedi ya. Ona güldüm. Oh. Ya biraz yavaş yürü ya.
Oo.
Ne güzel.
Trakya'da.
Abana söylenip durma çalıştım diyeyim. Kafam basmıyor kafam ne yapayım? Sayın seyirciler, Dere Futbol'a hoş geldiniz.
Her yerinden bir öperim seni Trakyalı.
Etekleri zil çalıyordu. Etekleri zil çalıyordu. Çalıyordu mu gerçekten?
Nasıl salak bir çocukluk ya.
Hep gene ben amına koduma elektrik dairesine borcum var. Sen de kalk hadi yapayım sana iki ceyran gör bakayım. Şşt, sivilcen çıkmış buranda akbil de basıyorum mu onunla? <laughs> Amına kodum.
Yeter artık ya. Bu ne komik gülme. Neyse.
Elektrik dairesine borcu varmış.
Biz yine tokatımızı atıyoruz. Dur bu biraz yavaş oldu.
Ama adı üzülme.
Oha. Elim acıdı.
Yarması çok sinir oluyorum buna, onları hep bozmaya çalışıyorum. Oğlum nasıl insanlar var ya, kız Vine'ın altına Allah'ım tipini yerim yazmış. Çarpılacak ulan, Allah'a denir mi hiç öyle şey?
Bu aynı altı saniye yapanın ta amına koyayım be. Baksana yetiştiremeyiz, bir sürü hikaye var ama aydamıyor. Hocam iki puan daha verebilir misiniz? Yok geçeceğimden değil, yirmi almışım ben Edirne'liyim de yirmi iki olsun Edirne'nin plakası.
Ne zor yarışma lan bu Survivor, baksana kız koli eğitim derken sıçacak ha.
Doğru valla.
Gerçi mideleri boş, bir şey olmaz ona.
Kahve koyayım.
Başka ne var?
Çay koyayım.
Yok be başka.
Anan. Bak yeni bıraktım Vine'da küfürü üsteleme.
Siz kendinizi tutuyorlar.
Hey, ne diyorsun sen pezevenk, arada dişlerini fırçala ela taşı gibi sapsarı.
Oğlum, ilk yorumu sen atmışsın. Ailemizi gururlandırdın. Telefon ister misin yeni bir tane?
Normalde.
Rafet abi ölmüş ya. Trakya'da.
Bizim hırsız Rafet var ya, parlamış. Tabi mezar.
Şşt pembeli seni yerim ha. Sen de beni mi yersin? E ne zevki kaldı şimdi bunun? Kapat kapat, lanet olsun, atmıyorum lafma. Normal insan.
Harika bir gün.
Ben.
Avradını yine başlıyoruz.
Normal insan. O tarihi eser mi, süper ya. Trakyalı. Ne sike yarıyor bu?
Tabi ben üvey evladım ya, kardeşime gelince
Yine birbirimize atıyoruz. Önce o.
Şimdi Allah. Puh.
Oh!
Bir son daha.
Oha kızarmış. Atıyoruz yine de.
Oh.
Devam.
oluyorlar, App Store her şey var. Bana gelince Android, Google Play bir bok yok. Yok teşekkürler, içmeyeceğim su. Sağ ol. Rakı yoksa suyu ne yapayım amına koyayım, manyak mıdır nedir? Sigara içme hakkım var tabi. Çağırıyorsun hocaya, hocam diyorsun bir patlangaç yapayım, surayı donduruyorlar sana. Tabi sen çıkıp içip geliyorsun. Milletin babası milyarlar miras bırakıyor. Benim babamın bırakacağı tek miras genetik. Şeker hastalığı, başka bir bok.
Ya teyzeciğim, kilolu teyze sen, evet. Bir perdeyi açtım hemen röntgene başladım. Bak kız falan atmadım eve, korkma.
Burası Mısır konsolosluğu, yalnız hiçbir yere dokunmuyoruz ha.
Eyvah, iyi ki söyledin, mısırı koçanı götüme sokuyordum az da. Ya bırakın girsin şu tuvalete be, bir buçuk saattir kapıyı.
Evet arkadaşlar, bu sonuncuydu. Ee, şimdi ben bu
Tokadı açacağız ve videoyu bitireceğiz.
Evet.
Önce e, o atsın. At. Yavaş vur, yavaş vur.
Ya dur. Ben gülmedim.
Güldüm ya. Neyse vur. Oh. <laughs>
Sonuncu olarak iki elimle vurdum. Sonra Uf.
Sıra bende. Dur bu, bu olmadı, bekle. Bu olmadı.
Ne olmadı ya?
Bekle, bu olmadı.
Aa. Hmm. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu serinin devamı, devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ve hoşça kal.
Ve hoşçakalın.